Selam arkadaşlar. Şimdi hani böyle fancam, fancam falan, fancama benzeyen bir şey yapacağız. Hani eğitim fancam, A S M R fancamları falan bilirsiniz, görmüşsünüzdür bir kere. Öncelikle CapCut uygulamanız varsa ya da yoksa yükleyin. Giriyorsunuz. Yeni projeye basıyorsunuz. Sonra ya fotoğraf ya video, herhangi bir şey seçeceksiniz. Ben fotoğraf seçmeyi düşünüyorum. Bu CatNap fotoğrafımı ya da boş verin ya. Ay, şey fotoğrafımı almayı düşünüyorum. Nerede? Burada. Buradakini almayı düşünüyorum. Aldım. Bir dakika. Heh. Geldim. Şu e, var ya arkadaşlar, bir dakika size göstereceğim. Çizimimle. Şu CatNap Baki kanalına abone olun lütfen. Çok iyi kanal. E, istediğiniz bir şey. Mesela diyelim sizin kanalınızla ilgili bir tane video istiyorsunuz. Hemen yapıyor. Haber vermesi gerekiyor öncelikle. Sonra bakın çok güzel veriyor. Ee, biz şu an arkadaş falan olmuşuzdur. Bakın benimle ilgili bir tane videosu var. Fotoğraf yapmış. YouTube kanalım bu. <laughs> Yani farklı bir kanal işte. Her neyse, konuyu dağıtmıyoruz. Ben şunu kırpıp geleceğim. Görüşürüz. Kaç dakika? Evet arkadaşlar, kırpıp geldim. Önce efekt, video efekt, efektlerden video efektlerine giriyorsunuz. Sonra ya aratmadan ya da böyle trendden başlıyorsunuz. İşte burada bulanıklık tuşuna e, efektine basıyorsunuz. E, videonuzu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben e, dokuz saniyelik yaptım. Sonra bu efektimizi videoya göre uzatıyoruz. İstersen bitişi silin, ben genellikle silerim. Videosunun yüklenmesini dışa aktarıyorsunuz. Bu yükleyene kadar ben geleceğim. Bye. Evet arkadaşlar, videom arkadaşlar videom yüklendi. Bu efekti siliyorsunuz. Sonra bindir. Bindirmeden bindirmeyi ekliyorsunuz. Ekleye basıyorsunuz. Sonra yüklediğimiz videoyu e, ekliyorsunuz. E, şöyle her tarafı kaplayacak bir şekilde yapıyorsunuz. Sonra birleştirden karartmaya basıyorsunuz. Bakın çok tatlı bir fancama benzeyen bir şey oldu. Benden bu kadarlık. Görüşürüz. Bay bay. Ay.